İbrahim Sarı`dan sıradışı bir eser daha geldi. İki ayaklı hayvanlar giremez. Karadeniz'in sevilen sanatçısı İbrahim Sarı'nın hayata ve insanlara küsmüş kişinin duygularını dile getiren Mısırların yer aldığı eseri sosyal medyada yüz binlerce kişi tarafından izlendi. Karadeniz bölgesinin tanınmış simalarından olan ses sanatçısı İbrahim Sarı günümüz dünyasında yaşanan ve toplumda insanlar tarafından yapılan yanlışlara karşı tepki amaçlı tek başına çekildiği daha evine astığı İki Ayaklı Hayvanlar Giremez yazısıyla dikkat çekmişti. Bu sefer yazdığı o yazıyı esere dönüştürüp seslendirerek sosyal medyadan paylaşınca geniş yankı oluşturdu. İbrahim Sarı, "Dünyamız bozuldu, insanlar bozuldu, maneviyat çöktür, insanlık çan çekişiyor. Bu durumda yapabildiğim tek şey insanlardan uzak durmak, onun için belki ağır oldu. Kaba sözler kullandığım için affola ama içimden geldiği için yazdım ve okudum," dedi. Doğal ortamda okuduğu eseri kameraya alarak sosyal paylaşım sitesinden paylaşmasının ardından, video sosyal medya takipçileri tarafından büyük beğeni aldı. İşte bir yandan düşündüren bir yandan da herkesin kalbinin bir köşesinde beklettiği sözlerin yeri aldığı dikkat çeken o eser.
Açık kapıyı buldular mı bodozlama dalarlar.
Açık kapıyı buldular mı bodozlama dalarlar.
Güzel bir şey gördüler mi affetmezler çalarlar. Sözüm sahtekarlara da
bir daha namaz kılarlar.
Yürü be! Oh! İki ayaklı hayvanlar giremez muhitime.
İki ayaklı hayvanlar giremez muhitime.
Sizi gidi
yamyamlar da değmezsiniz itime.
Sizi gidi
yavşaklar da değmezsiniz itime.
Öküz değilsiniz ya elbette anladınız.
Öküz değilsiniz ya elbette anladınız. Komşuluk burada biter da hatalı solladınız. Komşuluk burada biter da hatalı solladınız.
Bu iş de burada biter da.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin takip.